Hepinize merhaba. Yeni bir iftar menüsüyle karşınızdayım. Öncelikle çorbamızı yaparak başlayalım menümüze. Maraş tarhanası gördüğünüz gibi. Bunu çorba yapmaya karar verdim. Tenceremize tarhanalarımızı alıyorum. Yöresel bir tarhana arkadaşlar bu. Üzerine kaynamış su ilave ediyorum. Ve 1-2 saat yumuşamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi tarhanalarımız yumuşadı. Daha sonra yumuşamış olan tarhanalarımı ocağa alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Çorbamız kaynarken sosunu hazırlayalım. Sıvı yağ ekliyorum tavama. Bir diş dövülmüş sarımsak olmazsa olmaz. İçerisine bir yemek kaşığı biber salçası. Güzelce kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bolca nane serpiyorum. Tarhanamız zaten baharatlıydı. Kekik falan vardı zaten içinde. Şimdi kaynayan tarhanalarımıza, çorbamıza sosumuzu ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Ve çorbamız hazır arkadaşlar. Şimdi közlenmiş patlıcan salatamız için patlıcanlarımı farklı yerlerine delikler açıyorum ve közmatiğimin üzerine alıyorum. Biberimi de aynı şekilde kapya biber kullandım. Ocağın üstüne aldım ve yumuşayana kadar biberlerimi, patlıcanlarımı közlüyorum. Şimdi domatesler ve yeşil biberler de devreye girdi. Evet. Sebzelerimiz közlendi. Kabuklarını soydum ve şimdi doğrama işlemini gerçekleştiriyorum. Ve ince ince doğruyorum. Arkasından domateslerim ve kırmızı kapya biberlerim, çekirdeklerini ayırıyorum ve onu da aynı şekilde doğruyorum. Yeşil biberlerim Onları da aynı şekilde doğradıktan sonra finalde üzerine haşlanmış bir yarım su bardağı diyelim mısır ekliyorum lezzet vermesi için. Siz eklemek zorunda değilsiniz. Burada salatalık turşusu, maydanoz, taze soğan ve dereotu var. Nar ekşisi, zeytinyağı ve tuzdan oluşan bir karışımım var. Onu da üzerine ekliyorum ve güzelce harmanlıyorum. Şimdi ise tavama sıvı yağ koydum, sarımsağını koydum. Güzel bir sos hazırlayacağım. Domatesimi ekledim. Bir yemek kaşığı salça ekliyorum sosuma. Güzelce kavuruyorum. Bu sos İskender'im için hazırlıyorum. Üzerine karabiber ekledim. Kekik ve nane, pul biber. Güzelce sosumu hazırlıyorum. Daha sonra tavaya yağ alıp güzelce akşamdan kalan pidelerimi küp küp doğradım. Kızartıyorum. Isıtıyorum bir nevi. Şimdi servis tabağına ekmeklerimizi alalım. Aynı tavada dönerlerimi güzelce tavuk dönerlerimi ısıtıyorum. Dönerlerimi de ekmeklerimin üzerine güzelce seriyorum. Üzerine kızarmış patateslerimi ekliyorum. Daha sonra üzerine yoğurdunu gezdiriyorum. Yoğurdumun üzerine sosumu gezdiriyorum. Çorbamızın servisini yapalım. Çorba efsane oldu. Mis gibi bir koku. Tarhana adı üstünde. İskender kebabım, pişmiş közlenmiş salatam. Benim menüm bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Afiyet olsun.